Toplu sözleşmenin eksiksiz uygulanmasının devamını istiyoruz.
Memurlar tasarruf tedbirleri gerekçesiyle kaldırılan servislerine kavuştu. Kısa süre içinde işlerine gidiş gelişlerde servisleri kullanmaya başlayacaklar.
Bir genelgeyle toplu sözleşme hükümleri ilga edilemez.
Kazanılmış haklarını kaybetmek istemeyen memurlar yaptıkları birçok eylemle haklarını aradılar.
Basın açıklamalarıyla sesimizi duyurmaya çalıştık. Fakat sesimiz duyulmadı. Maliye Bakanlığı'nın önünde bir geniş çaplı bir basın açıklaması yaptık. Daha sonra bir eylem daha gerçekleştirdik. Bolu'dan Ankara'ya 9 gün süren bir yürüyüş yaptık. Bu yürüyüşün sonunda Maliye Bakanı'ndan randevu aldık.
Memur Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tombul, Ulusal Kanal'a yaptığı değerlendirmede haklarını mücadeleyle kazandıklarını vurguladı.
Kamu işçileriyle ilgili herhangi bir tasarruf yapılmayacağı söylendi. Bu bir defa kamuda iş barışını bozduğu gibi memurun olmadığı yerde işçi hangi işi yapacak?
Toplu sözleşme sürelerinin yıl sonunda biteceğini belirten Tombul, geri adıma zorlayarak kaos ortamını da engellediklerini söyledi.
Bütün sözleşmeler 12. ayda neredeyse bitiyor. Dolayısıyla ihaleye çıkamayacaklar için bitecekti. Bu Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük illerde ciddi bir kaosa yol açacaktı. Birinci ayın biri itibariyle herkes toplu taşımayı kullanacaktı.
Memurlar kısa süre içinde servislerini kullanmaya başlayacak.
Bunlar ihale hazırlıklarını yapacaklar. Herhalde en kısa sürede ihaleye çıkarlar. Yani bir aya kalmaz inşallah sonuçlandırılır diye düşünüyorum.